Biz istiyoruz ki Çanakkale'miz hep böyle yatırımlarla gündeme gelsin. Çanakkale'miz nasıl ki Troya yılı ilan ettik, tüm Türkiye Troya yılıyla bizi konuştu. Nasıl ki Akif'in evini bulup müze yaptık Bayramiç'te, tüm Türkiye Bayramiç'te Akif'i konuştu. Nasıl ki Cumhurbaşkanımızın katılımıyla Yahya Çavuş filminin galasını yaptık geçen sene, tüm Türkiye bizi konuştu. Köprümüzü açtık, tüm dünya bizi konuştu. Biz Çanakkale'yi böyle özel gündemlerle hatırlamak, duyurmak istiyoruz. Son dönem hepimizi üzen, maalesef sapkın anlayışların Çanakkale'de yok yürüyüş yapacağız, eylem yapacağız tarzı söylemlerini gündem olmaktan çıkarmak istiyoruz. Çanakkale şehitler diyarı. Çanakkale Seyit Onbaşı'nın, Yahya Çavuş'un, Gazi Mustafa Kemal'in kentidir. Bu kentte L G B T yürüyüşü, sapkın toplantılar asla olmayacaktır. Hiç kimse aklına getirmez. Çanakkale Valiliği bu kararı vermiştir. Yerinde bir karardır. Bu kararın arkasındayız. Çanakkale'mizin adını kirleten, şehitler diyarında bizi tartışma konusu yapacak, evlatlarımıza kötü örnek olacak hiçbir faaliyete de izin vermeyeceğimizi söylemek isterim.